Şimdi hastanede biraz işlerimiz vardı. Oraya geldik ve karşıma çıkana bakın. Bir beyaz kuş tüyü. Mesajları okumaktan ibaret hayat. Haydi gelin birlikte şimdi yazlık ojeleri yapalım. İlk olarak kullandıklarımı göstereyim. Rose'yi kullanıyorum. Ya da Rose. Onun haricinde Flormar'ın Pearly'sinin P L yüz üçünü tercih ediyorum. Bir de yine Flormar'ın Ridge Vanisher şeyi var, bu tırnaktaki çizgiler için olan. Ee, onu kullanacağız. En sonunda geçtiğimiz günlerde böyle bir sticker almıştım. Ee, bence çok tatlı. Bunu uygulayacağız. Ee, aslında tırnaklarım, bunu kullanma sebebim ondan bahsedeyim önce. Alt katmanı. Tırnaklarım kabuk kabuk bazen soyuluyor. Çünkü çok ince yapılı bir tırnağım var. Ee, üstüne bir de daha önce kullandığım maalesef işte jel tırnak değil ama kalıcı ojelerin altına sürdükleri jel diyeyim. Tırnaklarımı çok inceltmişti ve bir buçuk iki senede ancak kendine gelmişti. Ondan beri tırnaklarımı yaptırmamayı tercih ediyorum. Evde kendim bakım yapıyorum. Merak edenlere e, tırnak bakımı ile ilgili de neler kullandığımdan bahsedebilirim. E, onun için altına böyle bir katman sürüp aslında törpüden veya işte e, kazımalardan kaynaklaşan böyle kademeleşmeyi e, engelleyici bunu kurmayı, kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi sizlerle yedikten sonra paylaşmak istedim. <clears throat> Akşam yemeği. Ee, siyah pirinç haşladım ama bizim pilav yaptığımız gibi. Ee, siyah pirinç pilavı var. Yanına e, pırasa havucu soteledim. Üstüne yaklaşık bir yemek kaşığı kadar istiridye sos koyup mısır ilave ettim. Ve e, bir taraftan maş fasulyesi haşladım. Onu ekledim. En sonda lahana turşusunu içine kesip koyup onu da soteye ekledim. E, o şekilde bir iç hazırladım ve onu pirinç pilavıyla karıştırdım. E, soya sosu kullanmadım ama biraz Asya kısırı gibi bir şey oldu. Çok hoş oldu. Denemek isteyenlere tavsiye ediyorum. Haydi gelin birlikte bu ayki e, bullet journal'ı, ajandamı yapalım. Önce malzemelerle başlıyoruz. Stencil'lar, sticker'lar. Bu ay biraz farklı bir şeyler yapmak istiyorum açıkçası. Onun için elimdeki değişik malzemeleri çıkartıp bir ne var ne yok bakmak istiyorum. Hem stampler hem masking tape'ler var.
Son olarak şuraya tatlış bir mum yakalım. Önce geçen ayı doldurarak başlamak istiyorum. Ağustos'u kapatırken neler olmuş, neler yapmışız bir ona bakmak istiyorum. Geçtiğimiz haftayı da hazırlamaya şansım olmamıştı. Bu hafta onu da tamamlayacağız. Şimdi sıra geldi aylık olana. Eylül ayını yapacağım. Biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda daha sade tutmuştum. Bu ay biraz daha farklı bir şey yapmak istiyorum Eylül itibariyle. Onun için galiba biraz washi tape kullanacağım. Ee, eskiden çok kullanırdım. Son dönemde bayağı e, azaltmıştım diye washi tape kullanmayı ama bu ay sanki böyle bir şeyler kullanmak istiyor gibiyim. Galiba yazla vedalaşmaya henüz hazır hissetmediğim için bu ay böyle bir şey tercih ettim. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Biraz ilham alalım. Günaydın, günaydın. Şimdi değişik bir kahvaltı deneyeceğim. Ee, kardeşimin Mısır'dan getirdiği mangolar var. Bayağı yoğunlar bu arada. Mango smoothie bowl gibi bir şey yapacağım. Dolapta da biraz yaban mersini var. Yulafla deneyelim bakalım.
Olarak böyle gözüküyor. Muzlar çok iyi değildi ama yapacak bir şey yok. Merhaba, şimdi çıktım. Ee, biraz dışarıda önce e, banka işlerim var. Ondan sonra da markete uğrayıp bir iki tane eksik var. Onları tamamlayacağız evle ilgili. Ee, hafta sonu vlogunu paylaştım. Ee, görmeyenlere şimdiden söylemiş olayım. Ee, herkesin de Zafer Bayramı'nı kutluyorum şimdiden. Ee, daha niceleri inşallah e, keyifle, sağlıklı olsun, ülkemizde birlikte olsun. Bu haftanın programı biraz hareketli gözüküyor. Biraz belirsiz bu arada. Ee, haftalık vlog cumartesi yayınlanacak. Bunu yayınlayacağım. Onun haricinde diğer içeriklerle ilgili de bu hafta bir takım görüşmeler var. Onları da bir taraftan planlıyorum. Ee, şeyde söylemiş olayım. Size bahsettiğim Çekya ziyaretimle ilgili Prag postunu paylaştım. Blogda var. Ee, Brno'yu da hazırlıyorum. Ee, ona da göz atmayı unutmayın. Aklıma gelen bizim yaptığımız her şeyi yazdım ya da önemli buldum. Bence güzel bir özet oldu. Biz bahsettiğim gibi günübirlik e, Prag'a gitmiştik. Sabah indik, gün içerisinde gezdik. Akşam da Brno şehrine geçtik trenle. E, onun için bir güne sığdırabileceğimiz kadar sığdırdık. Eminim daha başka keşfedilecek güzel yerler vardır Prag'da ama bizim bir güne sığdırabildiğimiz e, neydiyse e, onu paylaşmaya gayret ettim. Umarım hoşunuza gider. Evet, çayımı da aldım geldim. Bugün biraz işlerim var. Onlara odaklanmak istiyorum. Heyecan verici şeyler var gerçekten. Ee, umarım bu heyecan keyifli sonuç almama vesile olur.